Hocam o duyguyu ben size tarif edemem. Yani o kadar mutlu olduk ki, yani o kadar sevindi ki eşim. Yani o mutluluğu tarif edemem şu an size. Ya umutlarını kaybetmesinler, mutlaka size başvursunlar. Yani ben o kadar umutsuzdum, umut oldunuz. Hani şu an sizin sayenizde ben hamileyim.
Yasemin Hanım merhaba, Doktor Ertan Cevizci, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Vallahi biz çok mutluyuz. Sizden güzel bir haber geldi çünkü.
Evet hocam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Vallahi biz ekip olarak havalara uçtuk. Çok sevindik.
Yumurta tembelliğim vardı. Her gittiğimde anlamadılar. Hani bana net bir cevap vermediler. Sürekli hani adet düzensizliği, polikistik over olduğumu söylüyorlar. Rahim filmi çektim. Hani tüplerimin kapalı olduğunu söylediler. İki yılda çoktur ben tedavi görüyorum ama olmadı. Artık ben hani doktora gitmeyi bile artık eşim zorla götürüyordu beni artık. O kadar umutsuzdum ki. Gene hayal kırıklığına uğrayacağım dedim. O yüzden hani kabul etmedim. Eşimin ısrarıyla hani sizi aradım. yirmi beş gün kullandım. Hala öyle şoktayım. Nasıl oldu ben hala inanamıyorum. Ben size tavsiye ediyorum ve herkese de söylüyorum, mutlaka başvursunlar, umutlarını kaybetmesinler.
Allah mutluluğunuzu hep daim etsin. Sağlıklı bir hamilelik geçirin inşallah. Ve ondan sonra üç yıldır özlediğiniz bebeğinizi kucağınıza alın. Güzel bir yaşantı olsun sizlere.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim hocam.